Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kaytaz böreği tarifi vereceğim. Tek kelimeyle muhteşem bir börektir. Umarım siz de bizim gibi beğenirsiniz. Ama lütfen başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Öncelikle hamur yapımına başlıyoruz. 2 su bardağı ılık sütüm vardı. 1 yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru maya. Kuru maya kullandığımız için arkadaşlar mayayı aktif haline getirmemiz gerekiyor. Aynen bu şekilde karıştırıyoruz ve 5 dakika bekletiyoruz. Dilerseniz sütün yerine su da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mayanın üzerinde köpük köpükler ulaşmış. Sonrasında unumuzu ekliyoruz. Lütfen unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü ele yapışan bir hamura ihtiyacımız var. Ben tam olarak 4,5 su bardağı un kullandım. Ama undan una değişebiliyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Önce spatula ile bir karıştırdım. Sonrasında elimle yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık 6 dakika yoğurdum. Ne kadar iyi yoğurursak arkadaşlar o kadar güzel sonuç alacağız. Ve gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde oluyor. Hafifçe elimize yapışıyor. Zaten böreğin özelliği budur arkadaşlar. Hamuru çok yumuşak oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hamurumu toparlamaya başladım ve üzerine kapattım. Sonrasında mayalanmaya bırakıyorum. İç harcı için arkadaşlar 2 kuru soğan kullandım. Çok ince doğradım hepsini arkadaşlar. Bunu da özen gösterelim lütfen. Yarım demet maydanoz, 2 adet yeşil biber ve 2 adet domates rendeledim. Yarım tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kırmızı biber ve çok az kimyon kullandım arkadaşlar. Damak zevke bağlı tuz kullanıyorum. Ve olmazsa olmazı bir kaşık nar ekşisi kullanıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve bir yemek kaşığı salça kullanıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Sonrasında 300 gram kıyma ekliyorum arkadaşlar. Herhangi bir kıyma elinizde varsa kullanabilirsiniz. Dilerseniz tamamıyla bu harcı da kullanmayabilirsiniz de. Normal patates veya peynir de kullanabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Harcımızı bitirdik arkadaşlar. Biz bunları hazırlarken gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı. Elimizi lütfen yağlamayı unutmuyoruz. Çünkü hamurumuz çok yumuşak bir hamurdur ve ele yapışan bir hamurdur. Büyük bir tabağa arkadaşlar 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum.
Ve biz hamurda çalıştığımız sürece arkadaşlar elimizi yağlamayı ihmal etmiyoruz. Beze haline getirirken bile elimi yağlıyorum arkadaşlar. Öyle beze haline getiriyorum. Çünkü yapışıyor. Gördüğünüz gibi aynı bu şekilde bütün bezelerime devam ediyorum. Ve hazır oluyor hepsi. Üzerlerini de kapatmayı ihmal etmiyoruz lütfen. Kabuklanma oluyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Bu arada ben 100 gram margarin erittim arkadaşlar. Ama kullanırken lütfen sıcak olmayacak şekilde kullanıyoruz. Ilık oluyor. Tezgahımın üstünü yağlıyorum. Bunu da ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ve bir bezeme alıyorum. Açmaya başlıyorum. Hafifçe açtıktan sonra arkadaşlar üzerine 1,5 tatlı kaşık olacak şekilde erittiğim margarini ekliyorum. Ve merak etmeyin, zaten margarini eklediğimizden sonra çok güzel açılıyor. Gördüğünüz gibi hiç yormuyor. Ve aynı zamanda çok eğlenceli duruyor <laughs> gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hamuru tamamıyla açtım ve iki yandan ortaya doğru olacak şekilde getiriyoruz. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve hamurumuzu arkadaşlar biraz uzatmaya çalışıyoruz. Fazla değil. Fazla yaparsak arkadaşlar yırtılıyor. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Sonrasında gül haline getiriyoruz. Muhteşem bir görüntüsü oluyor. Gördüğünüz gibi gayet basit bir börektir. Ve kalan kısmını alt kısmına yapıştırıyoruz ki pişerken üzerine çıkmasın. Bütün bezelerimi aynı bu şekilde yapıyorum ve hepsi hazır gördüğünüz gibi. Yaklaşık 15 dakika arkadaşlar mayalanmaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra üzerlerine harcı ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı arkadaşlar yetiyor. Ama lütfen harcımızın suyunu eklemeyelim. Bunu da özen gösterelim özellikle arkadaşlar. Elimizden geldikçe arkadaşlar suyunu kullanmıyoruz. Kalan margarin arkadaşlar üzerlerine sürüyoruz. Sonrasında fırına göndereceğiz. Önceden çok iyi ısıttığımız fırını 200 derecede arkadaşlar fansız olacak şekilde böreklerimizi gönderiyoruz. 35-40 arasında pişiyor ve gördüğünüz gibi muhteşem görüntüsüyle böreklerim hazır. Ve hemen sizler için doku testine geçiyorum. Alırken bile arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar yumuşak olduğu zaten belli oluyor. Üzerinden hafifçe çıtır yapmış ama içi yumuşacıktır. Çok lezzetli bir börek oluyor.
Umarım deneyip beğenirsiniz. Eğer denediyseniz, beğendiyseniz veya beğenmediyseniz arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sonuçta herkesin fikri ve damak zevki farklıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.